Bugün lahmacun yapalım. Bunun için 500 gram kadar kıyma, baharatlarımız var. Tatlı biber, karabiber, pul biber ve kimyon birer tatlı kaşığı kadar. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, 4 adet domates, 2 tane kuru soğan, 3-4 tane de yeşil soğan aldım. 4 tane yeşil biber, 3 adet de sarımsak, bir tutam kadar maydanoz ve bir fincan zeytinyağı kullanacağım bunun için. Önce ben şu kıymayı hemen yan tarafa alayım. Domatesle kuru soğanı rendeleyeyim. Daha sonra hepsini beraber karıştıracağım. Evet, gördüğünüz gibi soğanlarımı rendeden geçirdikten sonra soğan sularını kullanmayacağım. Onun için bu suyu başka bir bardağa alıyorum. Şimdi domateslerimizi rendeleyelim. Biberleri ve yeşil soğanları doğradım. Domates ve kuru soğanı rendeledim. Sarımsak ve maydanozu da şu şekilde doğradıktan sonra. Şimdi bunların daha iyi bir karışım verebilmesi için hepsini rondoya alacağım. Rondoda bir defa daha karıştırdıktan sonra kıymayla buluşturacağım. Evet, istediğimiz gibi güzel bir karışım oldu. Şimdi ben bu karışımı kıymayla buluşturacağım. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası ilave edeceğim bu karışıma. Evet, burada da bir tatlı kaşığı karabiber, toz biber, kimyon ve pul biber var. Evet, bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave edeyim. Şimdi bunların hepsini güzelce karıştırdıktan sonra zeytinyağını en son ilave edeceğim. Ve bu şekilde harcımızı bitirmiş olacağız. Evet, bir fincan zeytinyağımı ilave ettim. İsterseniz şunu da yapabilirsiniz. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz ama biz zeytinyağı kullanıyoruz. Hem hamuru daha yumuşak yapar, sindirimi de daha kolaydır.
Bu karışımı yaklaşık 1 saat dolapta bekleteceğim. Hem tam tatları birbirine geçsin hem de istediğimiz kıvam elde edilmiş olsun. Bu arada ben de hamurumu yapmaya başlayacağım. Evet, bu şekilde buzdolabına alıyorum. Şimdi lahmacun için hamurumu yapacağım. Onun için 5 su bardağı kadar un aldım tencereme. Bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı kadar tuz dökerek bunları böyle hepsini güzel bir şekilde karıştıracağım. Hamurumuzu istediğimiz kıvama getirebilmek için ara ara su dökeceğim. Bu hamuru yoğurabilmek için ılık su kullanıyorum. Orta sertlikte bir hamur olmasını istiyorum. Hamurumuzu böyle toparlamış olduk. Şimdi ben bu hamuru üzerini kapatarak yaklaşık yarım saat mayalanmasını bekleyeceğim. Daha sonra diğer işlemlere geçeceğim. Hamurumuz mayalandı. Şimdi tenceremizden çıkaralım. Şimdi tezgaha biraz un alalım. Böyle en az bir 2-3 dakika kadar bu şekilde hamurumuzu yeniden tezgahımızın üzerinde yoğuralım ki içinde herhangi bir hava kalmasın. Şimdi bu hamurumuzdan küçük bezeler elde edelim. Şimdi ben bugün lahmacunları farklı şekillerde yapacağım. Evet, bir tanesini hemen tepsime aldım. Şöyle tepsinin boş kalan taraflarına da fındık lahmacunlar yapacağım. Onun için şuradaki küçük bezelerden birer tane küçük lahmacun yapacağım. Bunlar fındık lahmacunlarını da şu tepsimizin yan tarafına yerleştirdiğimiz zaman daha sonra harcın üzerine alacağım. Şimdi lahmacunlarımızı tepsimize dizdik. Tepsimizin altını da hafifçe unladık. Hazırlamış olduğumuz harcı lahmacun hamurlarımızın üzerine alalım. Şimdi onun için en doğrusu elimizle böyle gezdirmek.
Şimdi şu fındık lahmacunlarımızın harcını düzeltelim. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırınımıza alacağız. Evet, şimdi lahmacunlarımı fırına alıyorum. Evet, tavada lahmacun yapmak için bir tane bezeyi aldım masaya. Şimdi bunu bir açayım. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu lahmacun hamurumuzu tavamıza alalım. Tavamızın altında hafiften unluyorum ki böyle kara fırında lahmacun yapılmış gibi olsun. Tavamızın boyuna göre açmış olduk hamurumuzu. Şimdi iç harcını burada dolduracağım. Lahmacunun harcını tavaya aldım. Şimdi üzerine düzelttikten sonra tavadaki bu lahmacunumu ocakta yapacağım. Kısık ateşte 5-6 dakika kadar üzerini kapatarak lahmacunumun olmasını bekleyeceğim. Lahmacunu ocağa aldım. Şimdi üzerini kapatıyorum. 5-6 dakika kadar bekledikten sonra ocaktan alacağım. Evet, şu anda lahmacunun içini size göstermek istiyorum. Yaklaşık 5 dakika fırında beklettiğimiz lahmacunları çıkardım. Alt tarafına bakarsanız sanki taş fırında çıkmış gibi. Altında hafif unlamıştım zaten. Evet, şu şekilde lahmacunlar var. Çıtır çıtır. Şöyle bakarsanız fındık lahmacunlarımız. Şimdi lahmacunun alt tarafının pişip pişmediğini size göstermek istiyorum. Bakın görüyorsunuz böyle çok güzel kızarmış her tarafı. Tam istediğimiz gibi. Şimdi bu lahmacunu ocaktan alıyorum. Yeni bir lahmacun getireceğim buraya. Lahmacunlarım bitti. Şimdi bu şu anda gördüğünüz lahmacunlar ocakta yaptığımız lahmacunlar tavada. Buradaki lahmacunlar ise fırında yaptığımız lahmacunlar. Bunlardan fındık diye tabir ettiğimiz küçük lahmacunlar. Şimdi ben bu lahmacunlara bir de salata yaptım. Salatayı sadece maydanoz, beyaz soğan ve pul biber, zeytinyağı katarak yaptım. Siz de isterseniz farklı şekilde salatalarla bu lahmacunlarınızı çok rahat bir şekilde yiyebilirsiniz. Evet, lahmacunlarımız yumuşak gayet. Şöyle şu şekilde sarabiliriz ve yiyebiliriz. Afiyet olsun.